Merhabalar, Tokyo'dayız. Tokyo'daki otelin marketinden böyle bir ramen aldık. Kore rameniymiş. Mini boyunu aldık çünkü çok yorgunuz, çok aç da değiliz. Bir de onigiri aldım. Öyle. Onigiri tunalı aldım. Hiç riske girmedim.
Bildiğimiz yoldan ilerliyoruz.
Aynen öyle. Bunu da zaten yaptık.
Bütün Kore dizilerinde bunu yiyorlarmış sanırım.
Evet.
Ben izlemiyorum da o yüzden.
Şöyle içinde var. Özge bak tadına, hadi bakalım.
Şimdi benim çubuk kullanamayışımı görecekler. Neyse olsun. Buna da şükür.
Dikkat et.
Acı ama çok güzel. <coughs> Acıymış.
Korelilerin bu şeyleri acı oluyor maalesef. Bu kadar mı acı ya?
Genzime kaçtı. Dikkatliye. O kadar acı değil de genzime kaçtı.
Bak bunu yersin. Maşketase ya. <laughs> Vay be, bu anı da görecektim ya. Bunu yiyeceğimi hiç düşünmezdim. Daha mukbangları yemedik. Güzel. Ama acı. Bu suyu alabilir miyim?
<clears throat> Aslında böyle ilk başta hiç acı gelmiyor. Sonra bir anda ay acıymış ya oluyorsun.
Ama acısı çabuk gidiyor. Benden gitti şu an.
Evet aynen, bende de gitti.
Şunu da çok açmak istiyorum.
Bence onu açalım, sonra biz devam edelim.
Aynen öyle. Size ikisini yarısını güzel olur. Hem de bunun şimdi sıraları var. 1, 2, 3.
Sen her şeyi biliyorsun zaten, sana bıraktım.
Hayır, birini ben açayım. 1. Şunu çekiyoruz. Şöyle. 1. Şimdi 2'yi sen şuradan kaldır.
Bunu mu çekeyim? Bak.
Hı.
Bunu çekeceğim. Ay yanlış bir şey yapacağım ya. Sen yapamadım. İlk defa açıyoruz lütfen. Bence sadece burası. Açılır zaten hepsini çeksek. Aç ya, çek kenarlarından. Heh aynen.
Sonra buradan çekiyoruz. Sonra bir de buradan çekiyoruz şimdi.
Aynen aynen. Vallahi yiyorsun. Bunu ilk ben ısırayım mı? Ay gerçi değil, ilk ben yedim. Bunu sen ye. Bu kadar iyi yaptık. İlk denememize göre başarılı.
Hayatımda hiç yosun yemedim bu arada. Şu an bunu deneyeceğiz.
The final countdown.
Aa, bu bayağı balık kokuyor. 1, 2, 3.
Kıtır. Tadı nasıl? Bak yarısını yuttun.
Sushi. Çok güzel bu arada.
Ay çok merak ettim. Bana da ver. Bana da ver. Ben ramenden çok bunu merak ediyorum.
Sushi.
Çünkü bu Türkiye'de hiç yok. Önce bir yosun sade yemek istiyorum.
Çok güzelmiş. Bak bunun üzerine şimdi altın soğutabilirsin ayrıca.
Ay çok güzel ya. Çok farklı. Sushi gibi de değil. Böyle sushi'den daha güzel. Ben bunu çok sevdim.
Bak ben ağzımın yanında şunu ısıtacağım. Götür. Böyle gemi yediğim pilavla uçakta yediğim pilavla alakası yok. Ya bunun üzerine bu soğuk ya, bunu al. Çok güzel oluyor. Aa.
Bana mı verdin?
Sana vereceğim tabii. Ah. Yap. Bak bakına bak. Şu şekilde. Siliyorum. Alıyorsun ya. Olay bu.
Tabii biz öyle yemiyoruz yani.
Böyle güzel. Alışıyorsun.
Buna bayıldım. Böyle bu tip böyle sushi vari şeyleri herkes çiğ balık sanıyor. Çiğ balık falan değil yani. Yanlış bilgi.
Tuna var içinde.
İçi de şöyle biraz göstereyim. Tuna ve mayonez var. İkisini de çok severim.
Çok beğendim bu arada.
Herkes sever bence.
Uygun da fiyatı.
Mayonez herkes sevmiyor ama tunayı herkes sever.
Ben de yiyebilir miyim?
Tabii gel. Gel.
Bu senin hakkın.
Kapattınız mı?
Yo.
Kapatalım. Anne merhaba diyecek mi?
Kapatın da bir tadına.
Bye. Görüşürüz.